Ben Ömer Alp Adıgüzel. Size uçak projesi haftalardır çalıştığım uçak projesini anlatacağım. Burası uçağın neler olduğu kısmı. Yani anlaşılmadığı yerler. Mesela burada pervane, lamba, iğne gibi anlaşılmayan yerleri yaptım. Burada ise soğutucu, açıp kapatma. Burası da kol kontrol kısmı. Burası kaç saat falan olduğu, taş fırlatıcı falan öyle. Bu hem savaş uçağı olarak hem de gezebilmek için. Bu arada burada motorlar yapmayacağım. Vazgeçtim motorlu olmalarından. İşte burası da uçağın iç kısmı. Burada yazıldığı gibi uçağın iç kısmını yaptım. Buradan basıyorsunuz ayaklarınızla. Buradan elektrik gidiyor ve lambaları açmasını sağlıyor. Hem de bu pervane de aynısını. Elektrik az gelirse pervane de yardım ediyor rüzgarla birlikte ve lambayı daha güçlü yapıyor. Burada gereken malzemeler karton, motoru vazgeçtik demiştim. Yapıştırıcı, cetvel, taş, bant, kablo, elektrik geçirmez bant falan. Ama taş yani mühimmat. Yani mermi olarak. Pervane ve iğne, soğutucu. Soğutucu da yani motor falan lamba çok şey olmasın diye, patlamasın diye oraya soğutmak için. Burada uçağın arka kısmını yaptım. Tekerlek, direksiyon çekme sınırı gibi şeyler. Burada bu sefer de uçak nasıl yapıldığını yaptığımız parçaları takıyoruz. Böyle gövde ve kafayı, kuyruk yapıştırıyoruz. Sonra kanatları da ekliyoruz. Burada kafa, gövde, kanatlar, kuyruk diye yazıyor zaten. Taş fırlatıcı, kapalı açık, taş fırlatıcının kapalı açık nasıl olduğu. Burada 509 gramlık bir uçak. Koltuk 70 gram. Bir dikdörtgen kartonu koy ve yapıştır. İşte öyle. Sonra oraya bir tane daha dikdörtgen. Oraya bir tane daha dikdörtgen. Ay şöyle bir tane kare koyacağız. Oraya da koyacağız. Sonra en son gövdeyi yap.
Neredeyse bitirdik. Buraya koyacağız bir tane dikdörtgen. Buraya kare koyacağız. Ve buraya kapatacağız. Kartonla. Dikdörtgen bir şekilde koy. Burası kafa. Sonra oraya da öyle. Sonra orayı kapatacağız. Arkasını da kapatacağız. Pervaneyi yerleştireceğiz. Sonra kartonu bu sefer de kuyruk. Karton dolu şekilde buraya koyacağız. Böyle karton alacağız. Sonra ondan içi boş bir şekilde koyacağız. Sonra ise oraya kartonla kapatacağız. Sonra ise bu sefer de kuyruk. Sonra burası tamamen nasıl yapılacağı. Buraları da yapıştırıyoruz taş fırlatıcıları. İşte uçak nasıl kullanılır? Böyle bir tane stand, buraya oturacağız. Orada direksiyon olacak. Buralarda kollar. Burada da yan kısmı. Uçağın yan kısmı. Burada uçağın insanla kilosu 27 kilo 900 gram ve bitti. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.